Ankara Sincan birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde bulunan Konkur Şirketler Grubu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulmuş ve kurulduğu günden bugüne kadar hem yurt içi hem de yurt dışında birçok projeyi gerçekleştirmiştir. Konkur Uygar Anonim Şirketi devam eden inşaat ve taahhüt hizmetlerine ilaveten bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara'da Alman teknolojisiyle ahşap ev fabrikasını kurmuş ve yüksek kaliteli ahşap ev üretimine geçmiştir. Konkur, ahşap evlerin üretiminde düşük ağırlıklı prefabrik teknolojiyi, bir başka deyişle levhalarla kaplanmış ahşap iskelet sistemini kullanmaktadır. Bina elemanları zemin katta tesviye edilmiş beton plaka ve su basman betonu üzerine özel bağlantı elemanlarıyla sabitlenir. Tüm projeler şirketimizin teknik planlama departmanında ve teknolojiyi bilen uzman mimarlarımız tarafından ve bilgisayar ortamında hazırlanmaktadır. Müşterilerimiz daha önceden hazırlanan projelerden birini seçebilir veya dilerse kendi mimarına yaptırdığı projenin teknolojiye uygun hale getirilerek hazırlanmasını ve uygulanmasını isteyebilir. Fabrika Ankara Sincan'da birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde on beş bin metrekare saha içerisinde dört milyon dolar tutarında makine ve ekipman, sekiz milyon dolar tutarında sabit tesis ve demirbaş olmak üzere toplam on iki milyon dolar tutarında bir yatırımla kurulmuş ve Konkur Ahşap Ev teknolojisiyle üretim yapmaktadır. Fabrikada kurt ağzı birleştirme ünitesi bulunmaktadır. Bu ünite, kurt ağzı birleştirme sistemiyle istenilen ebatta ahşap elemanların üretilmesini sağlamaktadır. Ebadı altmış çarpı yüz yirmi milimetreyi geçen tüm kirişler laminedir. İstenen boyuta ulaşabilmek için kurt ağzı birleştirme ve laminasyon tekniği uygulanmaktadır. Kullanılan ahşap D I N normlarına uygun olup D dört tipi su ve ısıya dayanıklı tutkalla birleştirilmiştir. Kurt ağzı birleşim ve laminasyon tekniğiyle istenilen boy ve kesitte üretilen ahşap kirişlerle betonarme veya çelik kirişlerle geçilen mesafeler kolaylıkla geçilebilir. Konkur, ahşap evlerin üretiminde düşük ağırlıklı prefabrik teknolojiyi, bir başka deyişle levhalarla kaplanmış ahşap iskelet sistemini kullanmaktadır. Bu teknoloji, yapı elemanlarını oluşturan duvar, döşeme ve çatı panellerinde çok katmanlı malzemelerin kullanılması demektir. Bu katmanlar özetle kurutulmuş keresteden yapılmış yük taşıyıcı ahşap iskelet, ahşap iskeletin her iki tarafına sabitlenmiş olan ahşap esaslı koruma levhaları ve koruyucu levhaların arasına konulan yalıtım malzemesidir.
Ahşap iskelet malzemesi olarak sarı çam, koruma levhası olarak O S B veya sunta ve yalıtım malzemesi olarak cam yünü veya taş yünü ve ayrıca yalıtım malzemesini yoğuşmanın getireceği rutubetten korumak için polietilen folyo kullanılmaktadır. Teknoloji fabrika ortamında panel imalatına dayanmaktadır. Tüm paneller bilgisayar destekli tasarım ve imalat programlarından oluşan bir zincir sayesinde yüksek kalite ve ölçü hassasiyetiyle fabrikada üretilmektedir. O S B levhaların ahşap iskeletle statik bağlantısı panellere yük taşıma özelliği kazandırmaktadır. Dış duvar ve döşeme panellerinde ısı ve ses yalıtımı için cam yünü veya taş yünü levhalar kullanılmaktadır. Konkur ahşap ev teknolojisi yüksek izolasyon değerlerine sahip ahşap iskeletli duvar, döşeme ve çatı panellerinin fabrikada bilgisayar ortamında seri olarak üretildiği bir teknolojidir. Kullanıldığı yere bağlı olarak değişken kesitli ahşap iskeleti bulunan panellerin her iki tarafı O S B veya sunta levhalarla kaplanır. Panel üretim ünitelerinde projesine uygun olarak üretimi yapılan duvar, döşeme ve çatı panelleri özel bir nakil aracıyla fabrika içi panel stoklama istasyonuna transfer edilir. Dış duvar panellerinde seçilen dış cephe kaplaması ve iç duvar panellerinde ise ayrıca alçı plakayla kaplanır. Panel içinde buhar kesici folyo, ısı ve ses izolasyonu için cam yünü kullanılmaktadır. Stoklama istasyonuna gelen paneller kalite kontrolünden geçer ve yüklemeye hazır hale getirilir. Fabrika ortamında üretilmiş olan duvar, döşeme ve çatı panelleri montaj programına uygun olarak sınıflandırılır, paketlenir, sigortalanır ve tırlar aracılığıyla şantiyeye taşınır. Şantiye sahasına getirilen paneller daha önceden hazırlanan su basman betonu üzerine özel bağlantı elemanlarıyla sabitlenir. Bağlantı elemanları çelik cıvatalar, vidalar ve çelik L profillerden oluşmaktadır. Temel veya su basman betonunun konkur tarafından verilecek ölçülere uygun olarak yapılması gerekmektedir. Şantiyede mobil vinç yardımıyla yapılan montaj işi, iki katlı evler için sırasıyla zemin kat duvar panellerinin montajı, birinci kat döşeme panelleri, ikinci kat duvar panelleri ve çatı döşeme panellerinin montajı olarak yapılmaktadır.
Elektrik tesisatıyla ilgili kablo boruları fabrika ortamında panellere monte edilmekte olup, kablo işleri karkas montajından sonra yapılmaktadır. Sıhhi tesisat ve ısıtma tesisatı borulama işleri panellerin şantiyede montajından sonra yapılmaktadır. Evlerin karkas montajı tamamlandıktan sonra dıştan ve içten tamamlama işleri yapılmaktadır. Bağımsız bir ev proje onayından sonra maksimum iki buçuk ayda tamamlanmakta ve içinde oturulabilir hale gelmektedir. Evlerin iç ince işler hariç dıştan bitik istenmesi durumunda bitiş süresi bir buçuk aydır. Bugün dünyadaki gelişmiş ülkelerin insanları deprem bölgelerinde ahşap konutlarda oturmaktadır. En son geliştirilmiş teknolojilerle üretilen ahşap yapılar, eşdeğer betonarme ve kargir yapılardan on kat hafiftir. Bu nedenle deprem anında ahşap yapıların yıkılma olasılığı on kat azdır. Ayrıca ahşap yapıların imalat süresi geleneksel sistemlere kıyasla çok kısadır. Ahşap yapılar, ahşabın özelliği ve yapının nefes alabilme yeteneği dolayısıyla sıhhidir ve rutubet barındırmaz. Bu özellik kullanıcılar açısından romatizma problemlerinin yok oluşu demektir. Ahşap yapıların ısı yalıtım katsayısı yüksektir. Yapıların ısıtma ve soğutma giderleri en aza indirilmektedir. Ahşap evin ömrü betonarme yapılara kıyasla en az iki kat daha fazladır. Ahşap panellerin her iki yüzü de alçı panellerle kaplanmış olduğu için yangına karşı mukavemeti yüksektir. Hacettepe Üniversitesi tarafından yapılan laboratuvar deneyine göre panellerin yangın direnci yüz yirmi üç dakikadır. Kullanılan teknoloji Alman teknolojisi olup dünyada benzeri teknolojiler arasında en gelişmiş ve denenmiş olanıdır.